E, yaptığım böyle analizde C I A, işte K G B'nin devamı, Federal Güvenlik Servisi, Putin'in geçmişi, Putin'in haberinin olmaması eşyanın tabiatına aykırı. Eğer Putin'in haberi yoksa e, Putin zaten şu ana kadar hayatta kalamazdı. Öyle bir yönetemez sistemi. Demek ki haberi var. yedi, yedi, biraz önce söylediğim gibi yedi Nisan iki bin yirmi dört seçimleriyle bir ilgisi var. İki durumu başardı. Bir, Wagner'i tasfiye etti üst yönetimini. Wagner'i Savunma Bakanlığı sistemine, emir komutasına, emrine bağladı. E, fakat e, bir, bir konu daha var. Hiç kuşkumuz olmasın. Şu anda değil, sıcak anda değil. Putin çünkü sabırlı bir e, aktör durumunda. Önümüzdeki süreçte ben Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay e, bölümünde, yani oradaki sistemde üst komuta, üst komutanlardan bazılarının e, uygun bir şekilde tasfiye edileceğini değerlendiriyorum. Böylece başaracak ve Ukrayna'da savaş biraz şiddeti artacak. Ama şunu unutmayalım Sena Hanım, son cümleyi söylüyorum. A B D Dışişleri Bakanı'nın e, satır aralarında çok ilginç bir açıklaması var. Kendinden emin olarak söyledi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken dedi ki bu daha yeni bir başlangıç dedi. Bu şu demek, demek ki M I, M I altı ve C I A de e, bu sistemde e, Putin'in rejimini e, sarsmak için gerekli adımları atacaklar demek. Şimdi Wagner'in biliyorsunuz tankı var, zırhlı aracı var, ağır silahı var. Zaten en büyük hata bu. Yani özel askeri şirkete, çünkü devletin güç kullanma tekeli, güç kullanma tekeli siyasi tarihte, savaş tarihinde devlete aittir. Eğer siz bu güç kullanma tekelini Wagner gibi biriyle bölüşmeye kalkarsanız böyle sonuçlarla yüzleşebilirsiniz. Şimdi Wagner'in zırhlı aracı var, tankı var, ağır silahı var. Bunlar entegre edilince, sözleşme imzalayınca neyi kastediyorum? Oradaki herhangi bir cephe komutanlığında, Ukrayna'daysa Ukrayna'daki komutanlığın ünitelerine bağlanacak. Dolayısıyla tabii Savunma Bakanlığı Wagner'in tüm ünitesini bir yere bağlamayacağı için, ayrı ayrı yapacağı için Savunma Bakanlığı için bir risk oluşmayacak. Çünkü zaten e, Putin yönetimi tarafından Wagner'deki bu istihbarat sonucunda kimin tasfiye edileceği, kimin görevlendirileceği sonucu var. Zaten isyana katılanlar sözleşme imzalayamayacak. Yani onun zırhlı araçlarından, tanklarından, sistemlerinden, eğitimlerinden ve personelinden yararlanma. Bu arada Afrika'daki mevcudu şöyle söyleyebiliriz. Şu anda Wagner'in ortalama beş bin askeri var Afrika bölgesinde görev yapan. yedi Nisan iki bin yirmi dörtte kadar A B D'nin, C I A'nın ve diğer dış istihbarat birimlerinin, yani Putin yönetimini devamını istemeyenler zaman program çizelgesi nedir? yedi Nisan iki bin yirmi dört, dokuz ay. O zaman dokuz ay içerisinde A B D, İngiltere başta olmak üzere, zaten A B D ve İngiltere biliyorsunuz liderliğini üstlenmiş Ukrayna'daki harekatın. Ukrayna'da Rusya'nın arzu etmediği şekilde Ukrayna lehine bazı cephelerde harekatın, savaşın sürdürülmesi. Bu birinci seçenek olabilir. Putin buna hazır mı? Putin hazır. Şimdi Rus ordusu neden avantajlı buradan? Şuradan avantajlı askeri açıdan. Bunu anlatmamda yarar var. Rus savunan taraf Rus ordusu. Yani mevziye giren, toprağın içinde kendini gizleyen, sütre gerisinde mevzi yapan, sığınak yapan Rus ordusu. Rus ordusu öyle olunca taarruz eden, saldıran tarafın da en az üç katı daha güçlü olması lazım savaş tarihine göre. Bir de bir konu daha var. Ukrayna'nın hava üstünlüğünü elde etmesi lazım taarruzda başarı elde etmesi için. Şimdi Ukrayna'nın böyle bir hava üstünlüğü yok. İkincisi, ağır silah desteğinde de bir sıkıntısı var. Savunan taraf çok rahat olduğu için bulunduğu mevziyi, bulunduğu hattı savunuyor. Taarruz etmiyor. Onun için böyle Ukrayna'nın böyle bir dezavantajı var. Ben Ukrayna'nın bu önümüzdeki dokuz ay içerisinde F on altı eğitimi de verilse, buna benzer diğer eğitimler de verilse, dokuz ay içerisinde Ukrayna'da Zelenski lehine kayda değer bir başarının veya Putin aleyhine kayda değer bir başarısının sonuçlanacağını değerlendirmiyorum. Tersine Putin buradan Ukrayna'da bir başarı hikayesine ihtiyacı var ve burada e, belki yeniden yapılanmayla Ukrayna'da e, Bahmut gibi, Bahmut gibi buna benzer bir iki bölgeyi ele geçirebilir diye değerlendiriyorum. E, bu durum var ama e, C I A'nın, M I sekizin ve diğer e, istihbarat örgütlerinin, A B D'nin, İngiltere'nin e, hiç kuşkunuz olmasın, e, Putin'e yakın çevresinde bazı kaynaklarının olduğunu, Ukrayna'da bazı kaynakların olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Bu tabii istihbaratın ve beş bin yıllık yazılı istihbarat mücadelesinin bir hükmüdür bu. Onu da altını çizelim. Dış basının abarttığı kadar ya da A B D'nin ya da başka ülkelerin abarttığı kadar Putin'in tamamen ağırlığının ve otoritesinin tümüyle sarsıldığı anlamına gelmiyor. Evet, biraz otorite kaybı var. Evet, doğrudur. Biraz Putin'i yıpratmış olabilir ama Putin'in tamamen otoritesini ve tamamen tümüyle yıprandığı anlamını taşımıyor. Neden taşımıyor? Şundan taşımıyor. Şimdi dikkat ederseniz e, genellikle şunun üzerinde durduk. Bizim gibi özellikle özel askeri şirketler üzerinde çalışanlar veya savaş tarihi üzerinde çalışanlar. Bu Wagner iki yüz kilometre Moskova'ya kadar gidinceye kadar yirmi dört saatlik sürede acaba herhangi bir yerleşim biriminden, yani Rusya'da herhangi bir kentten, yerleşim biriminden e, halkın e, Prigojin'in araçlarını, askerlerini veya Prigojin'i karşılamak için sokaklara dökülerek Putin aleyhinde, Prigojin lehinde bir protesto, bir yürüyüş, bir gösteri olacak mı sorusunun cevabını aldık. Hayır, olmadı. Sadece Prigojin'le beraber, Prigojin'i biraz önce söylediğim gibi kendisi de dokuz yıl e, mahkum, dokuz yıl cezaevinde kalmış. Böyle mahkumlarla ortak bir kültürü de var, bir ortak bir dili de var. E buna benzer insanlar e, Prigojin'le bir resim, fotoğraf çektirme yönünün ilerisine gidilmedi. Yani Rusya'nın herhangi bir kentinde bir sokak gösterisi olmadı. E, Rusya, Rus yönetimi aleyhine veya Savunma Bakanı aleyhine. Fakat Prigojin'in de şu haklı yönü de yok değil bakın. Bahmut kentini biliyorsunuz Rusya geçtiğimiz ayda aldı, yani Ukrayna'dan tekrar geri aldı Bahmut kentini. Bunun yansıyan kayıpları yaklaşık yirmi bin. Bahmut kentini biliyorsunuz Rusya geçtiğimiz ayda aldı, yani Ukrayna'dan tekrar geri aldı Bahmut kentini. Bunun yansıyan kayıpları yaklaşık yirmi bin. Bunun on bini Prigojin'in askerleri. on bini. Yani on bin olunca tabii Prigojin kendi askerini koruma içgüdüsüyle bu sefer Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanı'nı tabii suçladı. Mühimmat yok ve buna benzer şeyler nedeniyle tabii gerçek olabilir. Şunu unutmayalım. Wagner'in son aylarda otuz sekiz bin mahkumu işe aldığı durum var. otuz sekiz bin mahkum. Yani mahkumlardan devşiriyor, savaşçı elde ediyor. Diyor ki ilk altı ayda sadakat gösterirseniz, hı hı. başarılı olursanız altı ay sonra sizin mahkumiyetiniz düşecek. Sonra size şu kadar para bağlanacak. Onlar da gönüllü olarak geliyor ama kaybı ne der derseniz otuz bin kaybı var son üç dört ayda e, Wagner'in. E, bu tabii daha önce de biliyorsunuz iki bin on sekizde hatırlarsanız A B D'nin bir hava saldırısı sonucunda iki yüz üç yüz Wagner askeri orada ölmüştü. E Putin bizimle ilgisi yok demişti hatırlarsanız.